Burayı da aldım.
Şeyi Bingöl
Ya yeğenlerinin yerde çocuğum hadi. Yeğenler olunca
8 yıldır ben evladımdan ayrıyım. Çünkü HDP'nin aracılığıyla PKK'ya teslim edildi. HDP'nin ne hakkı vardı, PKK'nın ne hakkı vardı bana bağış çektirmeye? Çocuğum gittiğinden beri ben içime çeke çeke sağlığımı kaybettim. Sağlığımdan oldum. Her şeyinden oldum. Onun en büyük hayali hafız olmaktı. Ama maalesef bu HDP bakmadı. Ne çocuğun hayali ne kendimin hayali hiçbir şekilde gerçekleşmedi. Oğlum ne olursun gel. Ama bunu iyi bil ki o kadar ki annen hastadır. Cennetin şu an yaşıyor. Cennet annenin ayağının altındadır. Oğlum ne olursun annene dön. Bir şekilde bir yerde bir fırsat bulduysa ne olursun onların propagandalarına inanma oğlum. Ben seni istiyorum. Ben seni öyle bir özledim. Öyle bir özledim ki her aklıma düştükçe içim paramparça oluyor. Çünkü ben doktora gidiyorum. Diye ilacın yoktur. Ben dedim doktor bey, ben ilacımı kaybetmişim. 8 yıl ne demektir, ben evladımı kaybettim, ilacım da kayboldu. Bu bir acısıdır. Tarifi yok. Hiçbir şey ona yetişemez. Ben babamı da kaybettim ama hiçbir şey ciğer kadar olamaz. Kimsenin hakkı yoktur bize bu acı çektirme. Oğlum ne olursun gel de geri kalan hayatını annem babanla geçir. Çünkü sensiz ben o eve artık gitmek istemiyorum oğlum. Gitmek istemiyorum. Hep o evden kaçmak istiyorum. Eve gidemiyorum çünkü ev üstüme geliyor, ev üstüme çekiyor. Kendimi sanki enkaz altında hissediyorum oğlum. Ne olursun, ne olursun daha dön artık yeter. Sen gelirsen ancak sağlığıma kavuşurum. Evim senle şenlenir. Bunu bil ki her başımı yastığa koyduğumda gözyaşlarımla ıslanıyorum. Diyorum ben oğlumu nasıl kaybettim? Ben nasıl olarak kaptırdım oğlum? Ben sana yakıştıramıyorum. Onlar çocukları nerede, sen nerede?
Devlet olarak, ailen olarak ben sana arkandayım. Hiçbir şey yoktur, gel korkma, hiçbir şey yok. Gel anne, anne kucağına, baba kucağına. Hani seni seviyordum, hani sen de beni seviyordun. Hani sesim sana gelmeden duramıyordu. Ben durdu 8 yıl. Bu, babay mı, babay mı? Ben babasız büyüdüm derim, zaten bana babalık yaparsın. Şimdi burada olsam, doya doya sana sarılsam da, öpsem de, dünyalar benim olur. Sen gelirsen ancak benim her şey eski günlere gelir. Ben sağlığımda her şey düzelir inşallah.